Öyle bir yer belirleyin ki tam Maraşal'le Ataköy'ün arasında bir yere koyun. Aynı bizim şu güven evler, örnek evlere yaptığımız gibi hem Maraşal'dekiler hem Ataköy'dekiler halk ekmekten ekmek alabilsin. Kolay gelsin. Sen mi yaptın bunları? Arkadaşlar güzel yapmışlar maşallah. Çok hoş olmuş. O da kasnakla.
Makine.
Makine nakış yapıyorsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı günler. Nasılsınız? Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Düğün sezonuna yetiştirelim. Yaz dönemi vatandaş burada düğünlerini yapabilsin. Hadi bakalım başarılar çocuklar. Görüşürüz. Hadi bakalım Ömer. Başarılar. Kolay gelsin. Hayırlı günler. Sağ olun. Cennet Nur okuyor musun? Kaçıncı sınıf? Yedi. Yedi. Hadi bakalım derslere iyi çalış. İyi misin?
Seni gördüm daha iyi oldu.
Eyvallah.